Merhaba arkadaşlar, ismim Vahan. İlk videomuzu çektik. Bu bizim ikinci videomuz. İlk videomuzda güzel tepki aldık, olumlu tepki aldık, eksiklerimizi gördük, yapmamız gerekenleri gördük. Şimdi yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün AT'nin Steel Chamber diye adlandırdığımız takımı size tanıtacağım. Daha doğrusu duman performansını size göstereceğim. Bunu gene 3 lüleyle deneyeceğiz. 3 lüle duman performansını da size göstereceğim. Hangisinin daha performanslı bir tepki vereceğini size göstereceğim. Bugün sizlere Adalya markasının ATE takımını size tanıtacağım. Daha doğrusu duman performansını size göstereceğim. Bence Adalya'nın takımlarının en iyi takımlarından biri diyebilirim. Zaten kendi kullandığım takımlardan biri. Özellikle bu takımı çok seçtim ve kullandım. 4 çıkış bir tahliyeye sahip. Yukarıdan başlamam gerekirse standart bir dişi lüle çıkışı mevcut. Çelik bir takımdır. Güzel bir çelik takımlarından biridir. Adalya'nın takımlarının çoğunu Paşabahçe özel olarak dizayn etmiştir ve her takımın ayrı bir farklı cam bulunmakta. Yani ayrı her takıma ait bir cam bulunmakta. Bildiğim kadarıyla tüm hepsini Paşabahçe kendi Paşabahçe Adalya takımına özel olarak üretmiş diye biliyorum. 4 çıkış tahliye sistemine sahip dedik. Yaklaşık 56 santim boyunda 3-3,5 kilo ağırlığında bir takım. Orta boy diyeceğimiz bir takımlardan biri. Closed chamber özelliğine sahip. 4 çıkış tahliyesi demiştik. 4 çıkış tahliyesinin en büyük özelliklerinden biri halka atma aparatları bulunmakta. Bunlar çoğu takımda bulunmamakta ama fakat AT'nin bu takımda bulunmakta. Çelik bir takım dedik, orta boy bir takım dedik. Bu takımın en büyük özelliklerinden biri de tahliyesinin diğer Adalya takımlarının tahliyesine göre çok çok rahat olması. Bunun da dezavantajı da 4 çıkış tahliye olması. Dediğim gibi halka atma aparatları mevcut. Çelik üretimi söyledik. Difüzörü normal takıma göre bir tık daha uzun gördüğüm kadarıyla. Closed chamber özelliğine sahip dedik. Difüzörü Susturucusu mevcut. Susturucunun delikleri çok geniş bırakılmış. Şimdi bu takımı 3 farklı, yine her zaman yaptığımız gibi 3 farklı lüle deneyeceğiz. Birincisi toprak lüle, ikincisi seramik lüle ve üçüncüsü Samsaris cam lüle deneyeceğim. Deneyip bakalım, duman performansını görelim. Üçünde de aynı tütünü kullanacağım. Şerbetlerin Magic Smoke diye adlanan tütünü kullanacağım. Benim sevdiğim ürünler, tütünlerden biri. Çoğu zaman içtiğim tütünlerden biri. Zaten Şerbetli markasını bildiğiniz üzere bandrolü ürünlerden, bandrolü güzel ürünleri bulunan çok sevdiğim bir tütün markası. Bunun da duman performansını ve tat performansını ilerleyen zamanda deneyebiliriz isterseniz. Şimdi ilk lülemi yaptım. İkinci lülem Samsaris olarak kullanacağım. Samsaris üçüncü lülemi de dolduruyorum. Samsaris cam lülem. Evet, bu takımda ilk olarak cam Samsaris Lotus kullandık. İlk duman performansını burada test ediyoruz. Çekim çok rahat bir takım. Takımların arasında geliyor. Tat olarak bu Samsaris'lerde her zaman ben daha iyi tat alıyorum. Cam olduğu için, temizlemesi çok basit olduğu için, tat kalmadığı için tat ayrışımında bu Samsaris lülenin daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Duman performansına gelirken gayet doyurucu bir duman performansı var. İlk olarak buna 8 puanını verebilirim duman performansı olarak. Demiştik bu aparatları demiştik. İkinci lülemize geçelim. İkinci lülemiz her zaman çekişi daha rahat olan seramik lüle folyo üstü menfezi kullandık. Şimdi duman performansı test edeceğiz. Benim her zaman kullandığım lüle bu. Her zaman çekişi daha rahat. Biraz daha ağır içenler için, keskin içenler için her zaman önereceğim lüle tarzı, lüle içim tarzından biri. Duman performansı ilk Samsung lüleye göre biraz bir tık daha az geldi bana. O yüzden 7 puan veriyorum. Doluluğu gelmiyor ama fakat daha tadı yoğun geldiği için her zaman bu lüleyi kullanıyorum. Size de önerebilirim bu tarz içimi. Üçüncü lülemize geçelim bakalım. Evet, üçüncü lülemiz toprak lüle, üstü yanmaz son lülemiz. Duman performansı normal. 6-7 puan verebilirim. Tat konusunda da dediğim gibi toprak lüle her zaman tat ayıramayacağımız lülelerden biri. Çünkü içinde tat her zaman kalıyor. Temizlemesi çok zor olduğu için. Takımı özetlemek gerekirse içim çok rahat takım diyebilirim. İçim çok rahat takımların arasında geliyor bu takım. Zaten bilindik takımları size yansıtmaya çalışıyorum, yani tanıtmaya çalışıyorum. Çünkü piyasada çok fazla takım var. Ama ben içlerinden en sükse etmiş, en iyi diyebileceğim takımları size sunmaya çalışıyorum. Bu da benim özel takımlarından biriydi. 4 çıkışlı bir takım dedik buna. Duman performansı güzel. Takımı puanlamak gerekirse 7-8 puanını verebilirim. 4 çıkışlı takım dedik. Çelik bir takım dedik. Adalya'nın özel üretimlerinden biri. Closed chamber özelliğine sahip takımlardan biri. Evinize rahatlıkla alabileceğiniz, içinize sinebilecek takımlardan biri. Fiyat aralığı da yaklaşık 1500-1700 arasında fiyat aralığı var. Çelik takım dedik. Çelik takımların her zaman tat ve duman performansı biraz daha yüksek tabii ki de. Camı özel üretilmiş camlardan. O yüzden cam kırıldığında bulunması çok zor bir takımlardan biri. Çünkü her takımın ayrı cam aralığı bulunmakta ve camlar çok zor bulunuyor kırıldığında. 4 çıkışı tarihi dedik. Bu apartlar sayesinde, şu apartlar sayesinde hava atma ve daha iyi nefes almayı sağlıyor bu parçalar. Yani rahatlıkla performans bakımından sizi çok çok iyi değil de orta halli duman performansı sunabilir. Kullanacağınız bence en iyi bu takıma uygun lüle, seramik lüle üstü menfez olarak kullanırsanız takımın duman performansı daha üst olur. Beğeneceğiniz bir takım diye umuyorum. Videolarıma beğenip abone olursanız sevinirim. Video aralığını daha kısa tutacağım. Yeni takımlar size sunmaya çalışacağım. Yeni diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.